Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Evet, endeks haftanın ilk açılış gününde maalesef son anlarda yemiş olduğu sert satış baskısıyla negatif kapattı arkadaşlar. Saat on bir otuz yedide kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Netaş Telekomünikasyon Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi. Evet, Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi'ne alınan H G F Wi-Fi beş ve altı modem siparişleri hakkında açıklama, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Türk Telekom müşteri ve ciroya olumlu katkıda bulunması beklenen bir milyon üç yüz kırk beş bin Amerikan doları tutarında H G F Wi-Fi beş ve beş milyon dört yüz yetmiş sekiz bin Amerikan doları tutarında H G F Wi-Fi altı modem siparişi alınmıştır deniliyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık yedi milyon dolarlık bir yeni iş anlaşmasına imza atmış şirket. Bu da e, ciroya olumlu katkısı olması beklenebilir tabii ki ve büyük miktarda bir anlaşma, kar marjı eğer yüksekse kazanç yönüyle baktığınızda hisseye gelecekte olumlu katkı sağlayacaktır. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ee, bize de destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.